Nasılsınız? İyisiniz. Sağ olun. Allah razı olsun. Bence çok güzel olmuş.
Sayın Valim.
Bu da sizin odanız.
Yine bir diğer danışan odamız.
Merhabalar.
Hoş geldiniz Sayın Valim.
Hoş bulduk.
Danışanları burada e, görüyor olacağım. Bireysel görüşme yapacağız. E, klinik ilk görüşme ve geri kalan süreçleri burada takip ediyor olacağım.
Maşallah kadromuz çok güzel.
Sayın Valim, bin dokuz yüz yirmiden beri faaliyetine devam eden Yeşilay'ımızın e, yeni bir e, etkinliği olan, yeni bir e, hizmet olan YEDAM'ımızı Osmaniye'mize açmış bulunuyoruz.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Yeşilay Danışmanlık Merkezimiz e, bağımlılıkla mücadelede Osmaniye'mize bir değer katacaktır. E, elimizi güçlendirecektir.
Kesinlikle inanıyoruz.
Sizin de desteklerinizle inşallah.
İnşallah bu bağımlılıkla mücadele hep beraber sürdürmemiz gereken bir mücadele. Bu, bu illet gençlerimizi, çocuklarımızı maalesef esir alıyor.
Maalesef Sayın Valim.
Ailelerimizi perişan ediyor. Dolayısıyla bu mücadelenin çok önemli olduğunu biliyoruz. YEDAM'ın burada açılmış olması bu mücadelede bize çok büyük bir güç verecektir.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah bütün kötü alışkanlıklar olsun, uyuşturucuyla mücadele olsun. Bu merkezimiz genç kadrosuyla inşallah güzel hizmetler verecek. Ben ilimize çok değer katacağına yürekten inanıyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Valim.
Osmaniye'mize hayırlı uğurlu olsun.